23 Şubat Pazar gününden herkese merhabalar. Dün itibariyle bir haftayı bitirdim ve bir haftanın sonunda son gün 30 dakikanın altına indim 5 kilometrede. Bu güzel bir gelişme. Onun dışında eski videolara baktığımda birkaç şey dikkatimi çekti. Birincisi, bazı yerlerde tarihler vesaire yanlış. Çünkü Türkçe klavye olmadığı için ben bir yerlere birkaç tanesini yapıştırmıştım. Oradan sürekli kopyalayıp yapıştırıyordum Photoshop'ta veya işte Premiere'de eklerken. Tabii yorgunlukla ben tarihleri falan değiştirmeyi genel olarak unutmuşum. Bir diğer konu da kameraya karşı konuşmak. Benim galiba böyle bir fobim var. Dilim dönmüyor. Zaten buraya gelmeden işte Türkçe konuşuyordum. Klasik muhabbet, Türkçe konuşuyordum doğru düzgün. İşte İngilizce yarım yamalaktı. Şimdi hiçbir dili düzgün konuşamıyorum. Bir de bu kamera arkasında başka biri yokken konuşmaya başladığımda nedense galiba bir şeyler tetikleniyor. Konuşmak daha zor geliyor. Hatta bununla ilgili şöyle bir durum var. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce NBA'in bir programı var. Galiba işte geleceğe yönelik işte talent bilmem ne cartçurt, tam hatırlamıyorum şu anda programın olayını da. Şöyle bir şey oldu. Ben bunu gördüm, başvurdum. Çünkü NBA'de çalışmak keyifli bir şey olurdu. İşte 6 ay seni bir eğitime alıyorlar. 6 ayın sonunda da internal iş ilanlarına başvurabilmen için sana bir hesap veriyorlar. Başvuruyorsun. İşte ilk aşamadan geçtim. İkinci aşama interview yapacağız dediler. Dedim çok güzel, yapalım. Sonra link geldi. Interview için bir girdim. Önceden kaydedilmiş video. Birkaç tane işte NBA'de çalışan insanların videosu. Sana soru soruyorlar. 15 saniye geçiyor. Cevaplaman gerekiyor. Ya bütün video boyunca a, ö, a falan diye gittim böyle. Bu sebeple tabii ki olmadı. O aşamayı geçseydim aslında direkt eğitime davet alıp sonra devam edecektik. Neyse, bu maratona hazırlık kısmında sürekli böyle video çekmenin sonunda umarım bunu da yeneceğim diye düşünüyorum. Ne kadar Türkçe konuşsam da İngilizce hala bazen zor olabilir belki ama muhtemelen ona da etkisi olacaktır. Bunun dışında bugün herhangi bir ağrıyla uyanmadım. Tamamen enerjik, dinç. Ya enerjik demeyeyim çünkü bütün günü yine tembellikle geçirdim. Çünkü pazar günü işte olmayınca tabii ki evde yata yata işte kuş sesleri eşliğinde geçiriyoruz. Bu arada kuş sesleri demişken burada evin tam önünde bir tane ağaç var. Buraya sürekli hummingbird'ler geliyor. Galiba sinek kuşuydu Türkçesi, tam emin değilim. Ortalama büyüklükleri benim işaret parmağım boyutlarındadır. Böyle ufak, çok tatlı kuşlar ve bir ton renkte oluyorlar. Çok da böyle cırıl cırıl ötüyorlar. Bayağı güzel. Bütün gün boyunca onları dinledik. Merve bir ara hatta onu bulmak için, ağaçta görmek için dışarıya falan çıktı. Neyse, bir de şöyle bir durum var bu arada koşmayla ilgili. Ben koşarken sürekli, ya daha doğrusu ben genel olarak sürekli düşünceliyim, yani sürekli bir şey düşünüyorum. Koşarken de sürekli bir şeylere odaklanıp onu düşünüyorum. Aslında bir yönden iyi oluyor.
Ama şöyle bir durum var. Bu bir haftadır koşmaya başladığımdan beri hep işle ilgili bir şeyler düşünüyorum. Çünkü bu aralar yeni bir geliştirme yapıyoruz. Bununla ilgili de işte bir şeyler yapıyorum, bir şeyler değiştiriyorum vesaire. Koşarken de ulan acaba şöyle mi yapsaydım diye düşünüyordum. 2 gündür de bir şeyin üzerinde çok düşünüyorum. Bu sebeple bugün bir ara oturdum. Tekrar kod yazdım. Bir şeyleri 2 gündür o düşündüğüm ya böyle yapsam daha iyi olabilir miydi acaba dediğim şeyi uyguladım. Neyse bitti neredeyse. Muhtemelen yemekten sonra ufak tefek birkaç şey daha var. Onları düzeltip kapatacağım bugün. Gereksiz yere bugün pazar günü kendimi zorlayıp çalışmış olduğum bir kısmında da. Neyse çok problem değil. O zaman bugün pazar günü olduğuna göre ve bir haftadır koştuğumuza göre
Tabii ki koşuyoruz. Pazar günü demeden sabah akşam. Ama Victoria rüzgarı el verirse buna. Çünkü hayvan gibi rüzgar var. Şu anda rüzgar belli oluyor mu bilmiyorum ama bundan önce bahsettiğim Victoria rüzgarı bugün yine kendini gösterdi. Neyse. Zor koşullara rağmen 5 kilometreyi bitireceğiz bakalım. Belli oluyor mu bilmiyorum ama rüzgar şaka gibi şu anda. Olduğum yerde zor duruyorum. 2,5 kilometreyi bitirdim. 14.58 saniye ama hayvan gibi rüzgar var. Saatte 37 kilometre gösteriyor. Aynı zamanda da aniden 67 kilometreye kadar çıkıyor. Yani gust. Ne oluyor bilmiyorum ama neyse. <sighs> Ekstra rüzgarla bir ara rüzgar karşıdan esiyordu. Geri geri tekliyordu beni. Olduğum yerde duruyormuş gibi bir hal vardı. Koşamıyordum bile. Neyse şimdi geri dönüyorum. Tek dileğim var. Hasta olmamak. <laughs> Bugün süreyi veya koşuyu çok sallamayacağım. Çünkü ciddi derecede soğuk soğuk esiyor. Neyse ki içime uzun giymiştim. Şimdi tekrar dönüş yolunda koşmaya devam edeceğim. Bu arada ufak bir parantez. Bu kadar rüzgara rağmen gayet iyi gidiyorum. Doğru düzgün yürümedim bile. Neredeyse 2,5 kilometrenin tamamını koşarak geçtim. Sadece bir yerde çok hafif tempolu yürümek zorunda kaldım. Çünkü yoruldum ister istemez. Rüzgarın o itiş gücüyle birlikte karşıdan gelen. Onun dışında iyi gidiyoruz. Umarım dönüşte de arkadan itekler. Biraz süreye katkısı bulunur.
Bugün de bitti. Ama ben bugün saçma bir şekilde ekstra yoruldum. Ne kadar gün içinde enerjik olsam da, çünkü rüzgar şaka gibiydi ya. 67 kilometreye kadar çıkıyordu hızı ki bazı yerlerde resmen duraklattı beni. Neyse, 30 dakika 12 saniye. Çok iyi değil. Bu arada buradan şunu söylemek istiyorum. Dün bu kadar iyi bitirmememdeki etmenlerden biri de hem rüzgarın olmaması hem de dünkü rota bayağı bir düz, yani iniş çıkış çok olmayan rotaydı. Bugün daha fazla iniş çıkış vardı. Üstüne çok fazla sert rüzgar vardı. Bir ara resmen koşamıyordum, durduruyordu beni. Neyse, en azından bugün de bitirmiş olduk. 8'de 8 gidiyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum, açık sözlü olacağım. Bugüne kadar bu koşmaya başladığım günler arasında koşuya en zor çıktığım gün. Hatta bugüne kadar hiç böyle içimde ya bugün çıkmasam mı gibi bir durum olmadı ama bugün nedense çok böyle evde mayıştım galiba, tembellik yaptım. Bu sebeple koşuya çıkmak çok zor gelmişti. Ona rağmen, rüzgara rağmen ki rüzgar olduğunu bile bile çıkıp bitirmek en azından güzel oldu. Bugün de atlamamış olduk. Umarım bundan sonra yarın ve diğer günlerde de devam eder. Tabii ki bir ufak mevzu, hasta olmazsam, çünkü rüzgar bir ara çok çarptı özellikle denizin kenarında. Ya bir tık daha zayıf olsaydı muhtemelen beni alıp denize götürürdü. Bu arada bugün yanıma şu arkadaşı aldım ki hava bayağı karanlıktı. En geç çıktığım gün olunca bisiklet yolundan da geçecektim bugün. Bisikletlerin altında görmezlerse ezilmek istemedim. Neyse, pazar gününde burada bitiriyoruz. Hepinize şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Ben şimdi klasik üstümdekileri çamaşır makinesine atıp duş alıp sonra yemeğe oturacağım. Yarın da Merve için büyük gün, sınava girecek. Şimdiden kendisine buradan başarılar diliyorum. İzleyen arkadaşlar da başarılar dileklerini iletirse sevinirim. Yarın görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.